Açın, polis.
Ne oluyor?
Günaydın. Şahin Vargı.
Hayırdır inşallah ya, ne oluyor?
Hakkınızda şikayet var. Bizimle emniyete gelmeniz gerekiyor.
Şikayet mi? Bir dakika.
Şampiyon?
Bir dakika, kim şikayetçi oldu?
Dün gece Tekin Mirkeremoğlu'nun evinde darp etmiş.
Hayda. Buyur buradan yak.
Şahin abi.
Ali rahat dur. Bak bir yanlış yapma. Rauf anne sana emanet.
Şahin abi. Ya bir dakika ya.
Ali.
Bir dakika, o bir şey yapmadı.
Ali oğlum Ali dur.
Ya size o bir şey yapmadı diyorum.
Tamam ya dur, sakin ol.
O bir şey yapmadı ama.
Tamam sakin ol oğlum, anlaşılır sonra. Anlaşılır. Sakin ol. Ha, demek dün akşam onun için geç geldi, oradaymış demek ki. Ulan Tekin, ulan Tekinsiz Tekin, daha ne istiyorsun be? Yetmedi mi lan Allah'ın cezası, daha ne istiyorsun be? Ali, ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum? Sen nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun Ali?
Onu yalnız bırakamam.
Hayda, bir de senden uğraşmayayım Allah aşkına. Ali dur! Ali! Ali buraya gel! Buraya gel dedim bak! Bana bak, eğer bir çılgınlık yapacak olursan seni gebertirim lan! Geber! Senden önce ben gebermezsem.
İyice dinle derslerini. Yaramazlık yapma.
Öf anne ya. Her sabah aynı şeyleri söylemekten bıkmadın mı ya?
Aa, söylüyoruz da dinleyen kim acaba?
Çok hızlı yürüyorsun.
Oğlum geç kaldım. Günaydın.
Günaydın.
Yürü.
Ah, Şahin değil miydi o?
Evet o.
Paketlemişler. Kim bilir ne yaptı gene?
Birini mi öldürdü katil?
Katil değil o. Şampiyon.
Hı hı, sen öyle bil.
Katil değil o.
Yapma lan.
Veysel.
Değil o.
Oğlum yapma, ne yapıyorsun kendine?
Değil o.
Veysel.
Al işte. Körle yatan şaşı kalkar. Çocuğu da kendisine benzetmiş sonunda.
Ne diyorsun sen be? Dur sen de. Ne diyorsun sen?
O kadar çok görüşürseniz olacağı bu.
Başkalarının işine burnunuzu sokmayın siz. Kendi işinize bakın. Allah Allah ya. Yürü. Milletin başka işi gücü yok.
Şampiyon ne yapmış? Niye götürdüler?
Ne bileyim oğlum ben. Öğreniriz.
Sen ne yapmışsın be arkadaş? Mahkumiyet de varmış sende. Şimdi yaktın şartlı tahliyeni. Hapse geri döneceksin. İyi mi oldu böyle?
Bakın yakınıyım. Yani sadece 5 dakika versiniz göreyim.
Bu kimliğe göre uzak görünüyorsunuz. Siz Türk vatandaşı değilsiniz.
Bak şöyle, şimdi Şahin abi benim Rauf annemin... Ya ben çok bir şey istemiyorum, sadece 5 dakika.
Birinci dereceden yakında olsanız görüşemezsiniz.
Tamam, tamam. Teşekkürler.
Selamun aleyküm.
Yine mi sen geldin bir gayrı?
Ha, öyle oluyor. Lan! Oğlum senin ne işin var lan burada?
Ne istiyorsun anne?
Oğlum bak seni biplerim ha.
Bak benim zaten kafam bozuk.
Gel düzelteyim oğlum. Gel düzelteyim.
Manyak mısın sen be?
Geçmişini biplediğimin herifine bak lan. Ya bu herif var ya bu herif. Ya ben bırakıp düştüm buraya. Şunun ağzını burnunu bir dağıtayım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yemek yemeyecek mi?
Afiyet olsun.
Sen bilirsin.
Ya bunlar seninkiler ha?
Elif.
Gardiyan! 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 Çıkarın beni buradan! Çıkarın, Elif'i görmem lazım! Son bir defa Elif'i görmem lazım! Çıkarın! Çıkarın beni! Çıkarın lan! Bırak! Bırak benim Elif'i görmem lazım! Elif'i görmem lazım! Çıkarın beni! Çıkarın! Çıkarın beni buradan! Çıkarın! Gardiyan! Elif'i görmem lazım! Son bir kez Elif'i görmem lazım! Son! Gardiyan!